Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle açı için özür dilerim. Çünkü telefondan çekmiyorum bu sefer ve bir türlü ayarlayamadım. Uzun zamandır size tavsiye videosu çekmiyordum. Böyle hani konuşmadığım ve ders çalışma günlüğü falan atıyordum. Daha doğrusu uzun bir zamandır video da atmıyordum. Arkadaşlar bunun sebebi benim düzenimin acayip karışık olması. Yani son zamanlarda ne bileyim çok düzensiz ilerliyordum. Ne çalışabiliyordum ne kendimi motive hissedebiliyordum. O yüzden ben de hani motive olmadığım için video çekemiyordum. Ama şimdi sizinle bir şeyler hakkında konuşmak istiyorum. Yani sadece bir sohbet videosu gibi de olabilir ama bunu yapmayı kesinlikle çok özledim. Yani belki sınav için heyecanlısınızdır, böyle bir durumda korona varken her şey çok belirsiz. Yani bu insanı ister istemez etkileyen bir şey ve ben de bundan etkilendim. Yeri geldi çok üzüldüm, yeri geldi çok mutlu oldum. Ama bu zamanların geçeceğine inanıyorum çünkü inanmazsam başka türlü kendimi toplayamam. Evet, şu an çok değişik bir dönemin içerisindeyiz. Belki yasaklar tekrar çıkacak ya da işte ne bileyim farklı önlemler alınacak. Çevrenizden insanlar korona olmuş olabilir, birilerini kaybetmiş olabilirsiniz. Ama size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani hepimiz hayatımızda yıllardır kötü şeyler yaşıyoruz ve bunlar geçiyor. Bunlar geçmek zorunda yani. Sürekli bir insan hayatı kötü gidemez ya da sürekli bir insan hayatı mükemmel gidemez. Bunlara inanmayın ya, öyle bir hayatlar yok. İlla ki inişler çıkışlar olmak zorunda ki kendinizi toplayın, iyinin değerini anlayın, kötünün değersizliğini anlayın. Aslında kötü de değersiz değil. Kötü size bir yol gösterici. Böyle düşünmeniz gerekiyor. Çünkü başınıza kötü şeyler geldiğinde nasıl denir? Hemen yelkenleri suya indirmeyin. Öyle mi tabir edilir bilmiyorum. Ama hemen pes etmeyin. Çünkü bunların geçeceği günler geliyor. Yani keşke böyle bir şey olsa ve ben gelecekten geliyorum desem ve bu günler geçecek sabredin falan diyebilsem. Ama yine de gelecekten gelmesem bile ben inanıyorum ki bu günler de geçecek ve biz yine normal hayatımıza, yani bir miktar normal hayatımıza geri döneceğiz. Şu an sınavları çok dert ediyorsunuz. Ben de zamanında çok ediyordum. Yani 8. sınıfta hayatım LGS olmuştu ve şimdi LGS'de hangi soruyu yanlış yaptığımı bile hatırlamıyorum. Oysa ki sınavdan çıkınca ne kadar çok ağlamıştım yanlış yaptığım için. Şu an LGS puanımı da doğru düzgün hatırlamıyorum. Ya da işte ne bileyim şehir içindeki sıralamamı hatırlamıyorum. Çünkü hayatınızda bir dönem önemli olan şeyler oluyor. Sonra onlar önemini yitiriyor. Sınav hakkında da çok endişelenmeyin bence. Çünkü illaki koronaya göre bir düzenlemeler yapılır. Ne bileyim müfredatta falan belki hafiflemeler olabilir. Ben çok takip edemedim ama ne kadar stres yaparsanız gerçekten o kadar etkiliyor. Ben LGS'de yaptığım yanlışların ikisini de stresten yapmıştım. O an sakin kafayla düşünebilseydim hani fullleyebilirdim ya da olmadı. Dünyanın sonu değilmiş, onu anladım. LGS'de Galatasaray'a gidemezsem dünyanın sonu olur falan diye düşünüyordum ama öyle olmuyor işte. Bir tane korona gibi bir virüs geliyor. O zaman bile dünyanın sonu gelmiyor yani, öyle düşünün.
Bu zamanlar da geçecek. Böyle lise hayatınızı güzel yaşamak isteyeceksiniz. Belki yaşayamayacaksınız. Belki de yaşayacaksınız. Bilmiyorum ama kötü şeyler varmış gibi sadece odaklanmayın. Hayatınızda her şeyin iyi gitmesini de beklemeyin. Neden olumlu şeyler güzel karşılanıyor da kötü şeyler olmaması gerekiyormuş gibi karşılanıyor? Böyle bir kafa yapısına girmeyin bence. Çünkü o zaman hayatınızın tadını çıkaramazsınız. Hani her zaman iyi şeyler olmayabilir. Ama olabilir. Böyle kendinizi sınırlamanın bir mantığı yok. Bir kere zaten zihniniz çok sınırsız bir şey. Yani buradan da düşünebilirsiniz. Zihniniz bile sınırsızken kötü şeylerin olacağına pek şey yapmayın. Kendinizi sınırlandırmayın. Ve biraz saçmaladım belki de ama ana mantık şu ki hayatta her zaman her şey istediğiniz gibi gitmeyebilir ama bu her şeyin her zaman kötü gideceği anlamına gelmez. Yani siz sadece beklemeye devam edin. Evrene güzel enerjinizi yollamaya devam edin. Eminim ki siz kendinize inandıkça, güzel şeylere inandıkça onlar size gelecek. Bunu kendim de deneyimledim. Ve şu an hayatımdan memnunum her şeye rağmen. Çünkü kötü şeyler de yaşadım evet ama şu an mutluyum. Çünkü şu an zamanın kıymetini biliyorum ya da şu an sahip olduklarımın değerini biliyorum. Kendimi artık eskisi kadar yıpratmıyorum diyebilirim. Bence siz de öyle olmalısınız. Yani diğer türlü gerçekten zor oluyor arkadaşlar. Ben o şekillere yaptım ve <laughs> çok zor bir yaşam yani. Hayatınızın tadını çıkaramıyorsunuz. Her şey size zarar veriyormuş gibi hissediyorsunuz. O yüzden öyle düşünmeyin. Bir sınava gireceksiniz tabii ki. Çalışın. Yani çalışmadan hiçbir şey yapamazsınız. Ben ortaokulda çalışmasaydım şu an güzel bir lise ortamım olmayacaktı. Güzel bir lisede olamayacaktım. Tabii ki şu anki lisemin de beğenmediğim, işte ortamını sevmediğim yönleri var ama genel olarak çalışmayan bir insanın gittiği liseye göre gayet iyi bir lisedeyim. En azından İstanbul'dayım. Bu benim için çok güzel bir değişim oldu. Çok şehrin kıymetini bilmeye çalışıyorum ya da işte sahip olduklarımın kıymetini bilmeye çalışıyorum. Lütfen siz de kendinizi bu durumlarda böyle bir virüs varken çok yıpratmayın. Çünkü böyle bir anda en iyisi sakin olmak, hayatımıza devam etmek ve sürekli yarın için yaşamayın arkadaşlar. Bundan kastım ne? Ben son zamanlarda şunu fark ettim. Sürekli bir şeyleri erteliyorum. Yarın yaparım, yarın başlarım. Yarın yaparım ya ne olacak falan diye sürekli sürekli kendime öyle aktardığım için aslında hiçbir şey yapamıyorum. Yani hiçbir zaman başlayamıyorum. O yüzden şunu anladım ki bugünün kıymetini anlayıp bugün değerlendirmek. Hani derler ya bugün son gününmüş gibi yaşa derler ya. Öyle yaşamak gerçekten daha iyi oluyormuş. O zaman bazı şeylerin daha önemli olduğunu anlıyorsunuz. Lütfen kendinizi bir sınav yüzünden bu kadar yıpratmayın ya da ne bileyim başka bir şey olmuştur bu kadar yıpratmayın. Siz zaten kendinizi sevdiğiniz sürece sizin hayatta yaşadığınız şeyler sizi o kadar çok etkileyemeyecek olumsuz anlamda. Siz kendinize değer verdiğiniz sürece başkaları size de değer verecek. Ama önce iş kendinize başlıyor. Önce siz kendinizi seveceksiniz ki dışarıdan gören insanlar Bu kız ne kadar da ya da işte bu erkek ne kadar da sevilmeyi, değer görmeyi hak ediyor diyebilsin. Ama siz kendinize değer vermedikçe çevrenizdeki insanlar da size değer vermeyecek. Çünkü öyle bir algı oluşturacaksınız. Her şeyden önce kendinize güvenmeyi, kendinizi sevmeyi öğrenin. Kendini sevmeyen bir insan hiçbir şeyi yapamıyor arkadaşlar. Yani bunun bir yolu yok. Kendinizi sevmediğiniz sürece çoğu şeyi başkaları için yaparsınız ve o sebep ortadan gittiğinde sıfır kalır. Yani o sebep ortadan gittiğinde ilerlemeniz geriye gider. Başladığınız noktaya geri dönersiniz. Öyle yapmayın. Bu hayatta tek başınıza bir bireysiniz ve kimsenin sizin değerinizi belirlemesine izin vermeyin. Kimsenin sizin ya da LGS'nin ya da başka bir sınavın sizin değerinizi belirlemesine izin vermeyin. Belki bir alanda başarısızsınızdır ama diğer alanda, farklı bir alanda, belki de sizin de bilmediğiniz bir alanda çok iyi ilerleyebilirsiniz. Sadece onu keşfetmeniz gerekiyor. Bunun için de asla pes etmeden sürekli yeni şeylere odaklanmanız lazım. Eğer bir şey sizi üzüyorsa başka bir şeye geçin. Bir şeyde mutsuz oluyorsanız zaten onu yapmaya devam etmeyin. Yani arkadaşlar kendinizi sevin. Kimsenin sevgisine, değerine ihtiyacınız yok. Kendinize değer verdiğiniz sürece zaten hayatınız da güzele gider. Evrene güzel enerjiler yollamaya devam edin. Böyle bir sohbet gibi bir şey olsun istedim. Çünkü uzun zamandır sizinle konuşamıyorduk falan. Yorumlarda yazarsanız ben de cevaplayacağım. Çünkü hepinizi çok özledim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.